Kızılay'ın bu hassas stok seviyesine düşmesi bizim açımızdan da büyük bir endişe yarattı. Çünkü biz bunu Covid döneminde görmüştük. iki bin yirmi yılında Covid salgının aktif olduğu dönemde Türkiye'deki günlük kan bağışı seviyesi iki bin ünitenin altına düşmüştü. Sağlık sisteminin normal bir şekilde yürüyebilmesi için günde beş bin ila on bin civarında kan bağışının yapılması gerekiyor. Türkiye'deki ulusal sağlayıcı, temin edici tek kurum var: Kızılay. Kızılay bizim göz bebeğimiz. Elbette ki bir takım eleştiriler olabilir ama burada kan bankası ve kan bağışını mutlaka ayrı bir kulvarda tutmamız lazım. Çünkü Kızılay bütün hastanelere, bütün sağlık kuruluşlarına kan temin ediyor ve Kızılay'ın olmadığı bir noktada ne yazık ki Türkiye'de şu anda B ve, B ve C planları çok aktif çalışabilir durumda değil. Birincisi kan hastalıklarıyla ilgilenen çocuklar, yetişkinler, bu hastaların ciddi zarar göreceğini düşünüyoruz. Çünkü bu hastalara sürekli düzenli olarak eritrosit süspansiyonu, trombosit süspansiyonu dediğimiz kan ve kan ürünlerinin düzenli verilmesi gerekiyor ve bunları şu anda sadece Kızılay sağlıyor. İkincisi çok önemli ameliyatlarımız var. Kalp damar cerrahi ameliyatları, ortopedi ameliyatları, kulak burun boğaz ameliyatları gibi kan ürünlerinin yoğun kullanıldığı genel cerrahi gibi birçok ameliyatlarımız var. Kanda sıkıştık, Kızılay bende kan yok dedi ve kan temininde zorluk yaşadık. O noktada biz kendi insan kaynağımızla, kendi grubumuzun içinden hem sosyal medyayı hem iletişim kanallarını kullanarak kendi çalışanlarımızı çağırdık. Biz hekim olarak hemşire arkadaşlarımız, diğer sağlık çalışanları e, akşam gece yarısı gelip kendi hastanemizin kan bankasında kan bağışı yaptılar. Şu anda da neredeyse bütün ameliyat için gelen hastalardan ya da kan isteyeceğimiz hastalardan öncelikle ailelerine dönüyoruz. Diyoruz ki yakınlarınızı getirin. Çocukların kana ihtiyacı var. Aileler gerçekten bunun için uğraşıyorlar ama bazen ailelerin de yetmediği durumlar oluyor. Ne bileyim bir e, diz protezini belki iki hafta erteleyebilirsiniz. Ama bir kalp damar cerrahisiyle ilgili, ana aortla ilgili bir problemde acil bir ameliyata girecekseniz kanınızın o gün orada olması lazım. Bunun sağlayıcısı Kızılay. Kızılay'ın kan bankası tarafı özellikle Türkiye'deki kan temininde ve son yedi sekiz yıllık Türkkök dediğimiz kemik iliği bankasının desteklenmesi noktasında çok büyük destekler verdi. Çok büyük hizmetleri oldu. Eleştiriler her zaman olabilir ama şu anda tek olan gerçeklik var. O da hastalarımız gitgide zora düşebilirler. S G K'dan bir ücret alıyor ama bu ücret için açıklaması diyor ki ben bu kanı aldığımda almak için bir takım setler, torbalar kullanıyorum. Bunun dışında bu kanın güvenli olduğunu anlamak için bir takım virüs testleri yapıyorum, bir takım tahliller yapıyorum. Dolayısıyla ben bunu maliyetine alıyorum. Hastaneler zorda, Kızılay zorda. Her hastanın kana ihtiyacı olabilir. Dolayısıyla on sekiz yaş ve altmış beş yaş arası herkesi olabildiğince kan bağışı yapmaya davet ediyorum.
Sosyal medyada çok fazla gördüğümüz Kızılay'a kan bağışı yapan kişilerin artık Kızılay'a bağış yapmayacaklarını, Gerektiğinde hastanelerde direkt hastaya giderek kan bağışı yapacaklarına dair paylaşımları çok fazla görüyoruz. Bu ister özel hastane olsun, ister devlet hastanesi, ister üniversite hastanesi. Orada kan bağışladıktan sonra o kanın hastaya verilmesine, yani transfüzyona hazır hale gelene kadar ki gördüğü işlemleri tüm hastaneler S G K'ya fatura ederler. Sizin bağışladığınız kanın değil, verdikleri hizmetin karşılığını S G K'dan geri alırlar. Kızılay'da da durum böyledir. Ülkemizdeki Kızılay'ın yetkilendirmiş olduğu kan alım merkezleri olan tüm hastanelerde de durum böyledir. Avrupa'da ekonomik ve sosyal olarak çok gelişmiş bir ülke vatandaşına şöyle der: Sana kan ihtiyacın olduğunda şu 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 hastalıklar dahilinde ihtiyacın olan kanı karşılayacağım. Ancak şu şu hastalıklarda karşılayamayacağım. Bunun için ya ücret ödeyeceksin ya da özel sigorta yaptıracaksın. Türk Kızılay'ının kan hizmetleri birimi, Kızılay'ın sahip olduğu işletmeler gibi bir şirket değildir ve çok gündemde olan bu şirketlerle hiçbir bağlantısı yoktur. Bu konunun iyi ayırt edilmesi toplum yararı açısından büyük önem ve değer arz etmektedir. Tüm dünyada olduğu gibi kanın bağışından hastaya ulaştırılmasına kadar ki verilen hizmetlerin faturalandırılması sistemin yürümesi açısından kaçınılmazdır. Böylesi önemli bir konuda sorunu bir kişiye bağlayarak kan bağışından kaçmamızı, kanser hastalarını, acil cerrahi bekleyen hastaları, çocukları, lösemili çocukları, özellikle kan kanseri hastalarını zor durumda bırakarak cezalandırmaya benzetiyorum. Bizler iyi insanlar olarak bu değeri yitirmenin hiçbir anlamı olmadığına inanan vatandaşlarımızı kan bağışına davet ediyoruz.